Madem Sevgililer Günü yaklaştı, bugün farklı bir konudan bahsedelim. Bazı afrodizyak etkili besinler olduğunu duymuşsunuzdur. Eskiden böyle teyzelerin, ninelerin bazı yaptığı gizli karışım formüller vardır. Cinsel etkiyi arttırdığı düşünülen. İşte onların içeriğinde genelde bu besinler yer alıyor. Afrodizyak etkisi olan bazı besinlerin başında istiridyeyi söyleyebiliriz. İçerdiği zengin çinko ile beraber testosteron üretimini destekler ve sperm kalitesini arttırır. Aynı zamanda yapılan bazı çalışmalar çinko eksikliğinin testosteron düşüklüğü ve cinsel isteksizlikle ilişkili olduğunu öne sürmüştür. Zencefil ve tarçın kan dolaşımını arttırır, cinsel organlara oksijen taşımını kolaylaştırır ve libidoyu olumlu şekilde etkiler. Bitter çikolata serotonin içeriğiyle beraber libido artışı sağlayabilir. Çok faydalı besinlerimizden biri de nar ve nar suyu da erektil disfonksiyon üzerinde etkili olabilmektedir. Ayrıca badem, ceviz gibi kuru yemişler de nitrik oksit üretimini arttırmakta, böylece kan damarlarını genişletmekte ve cinsel açıdan olumlu etkilerini görmekteyiz. Bal ise testosteron ve östrojen seviyelerini dengeler. Kırmızı biber ise kan dolaşımını arttırır ve cinsel hissiyatı güçlendirir. Peki sizin bu tarz kullandığınız besinler var mı? Hangilerinden fayda gördünüz? Hangilerini öneriyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.